Trigonometrik fonksiyonların işaretleri. Birim çember üzerindeki bölgeleri şöyle bir birim çember üzerinde sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece ve başa geldik üç yüz altmış derece. Bunları derece cinsinden bu şekilde yazıyorduk. Mesela radyan cinsinden yazalım. Radyan cinsinden yazmamız da şöyle, yine sıfır derece sıfırdı. doksan derece pi bölü iki demekti. yüz seksen derece pi demekti. iki yüz yetmiş derece üç pi bölü iki. Geri geldim üç yüz altmış derece iki pi'ye eşitti. Şimdi bölgelerde saat yönünün tersinde ilerliyorduk açımız. Yani şu ilk kısım birinci bölge. Birinci bölgede kosinüsümüz artı sinüsümüz de artı. O zaman kosinüs artı sinüs de artıysa eğer tanjant sinüsle kosinüsün bölümüydü. Yani artı ile bölü artı artı olur. Kotanjant kosinüsle sinüsün bölümüydü. Yine artı bölü artı artı olur. Demek ki birinci bölgede tüm işaretler artıdır. Geldim açımız saat yönünde ilerledik. İkinci bölgeye. İkinci bölgede kosinüs ekseni eksi, sinüs ekseni artıdır.
Tamam. Webde eksi artı için bunu.
Tanjant sinüs bölü kosinüstü. Sinüs bölü kosinüs artı bölü eksi eksi olur. Kotanjant kosinüs bölü sinüstü. Buradan da eksi bölü artıdan eksi olur. Geldim açımız üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgede kosinüs ekseni eksi, sinüs ekseni de eksidir. O zaman tanjant sinüs bölü kosinüs eksi bölü eksiden artı. Kotanjant kosinüs bölü sinüs eksi bölü eksiden artı oldu. Geldim dördüncü bölgeye. Dördüncü bölgede kosinüs artı sinüs eksi. Kosinüsümüz artı, sinüsümüz de eksi işareti alıyor. Tanjant sinüs bölü kosinüs eksi ile artının bölümü eksi. Kotanjant kosinüs bölü sinüs artı ile eksinin bölümü eksidir. O zaman şöyle kodlarsak birinci bölge tüm işaretler pozitif. İkinci bölgede sinüs, üçüncü bölgede kotanjant ve tanjant, dördüncü bölgede sadece kosinüs. Yani şöyle kodladığımızda tüm sınıf Kara tahtada coşar diye bir kodlama da yapabiliriz. Tüm sınıf, tüm yani hepsi artı, sınıf yani sadece sinüs artı, kara tahtada kotanjant ve tanjant artı, coşar yani sadece kosinüs artı. A B C D açılarını vermiş, işaretleri sırasıyla hangisidir demiş. Mesela bunu bölgeleri bilirsek zaten direkt kafadan hemen bulabiliriz. Şimdi sinüs seksen. Sinüs seksen birinci bölgede. Birinci bölgede sinüs artıydı. O zaman A'nın işareti artı. Eksi olanı eledik. Kosinüs yüz kırk dokuz. yüz kırk dokuz ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs eksiydi. Yani B eksi. Tanjant iki yüz üç. iki yüz üç üçüncü bölgede tanjant neydi? Sinüsle kosinüsün bölümü. Yani eksi bölü eksiden artı olur. Kotanjant üç yüz beş. üç yüz beş dördüncü bölgede kosinüs bölü sinüs artı bölü eksiden eksi olur. Yani cevap ne olur? Artı, eksi, artı, eksi. A seçeneğidir. Reel sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bize sadece işaretlerini soruyor. Mesela kosinüs iki yüz on kaçtır? yüz yetmiş kaçtır? Değil. Sadece işareti lazım bize. Yani hangi bölgede olduğunu bilirsek tamamdır. iki yüz on kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede değil mi? yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası. O zaman üçüncü bölgede kosinüs eksi değer alır. Sinüs yüz yetmiş. yüz yetmiş ikinci bölgede sinüs artı değer alır. Tanjant üç yüz. üç yüz dördüncü bölgede tanjant sinüsle kosinüsün bölümü. Artı ile eksinin bölümü eksi alır. Kotanjant seksen beş. seksen beş birinci bölgede artı olur. Yani eksi artı eksi artı. Cevap B seçeneğidir. X, Y, Z ve T'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle koordinat sistemini yine çizeyim. Sinüs elli birinci bölgede önce x'i bulalım. Ne oldu? Artı çarpı tanjant yüz kırk. yüz kırk ikinci bölgede tanjant artı bölü eksiden eksi olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi. X eksi olacak. Şöyle iki tane şık gitti. Y'ye bakalım. Kosinüs yüz kırk. yüz kırk ikinci bölgede kosinüs eksi.
Sinüs iki yüz. iki yüz üçüncü bölgede sinüs burada da eksi, eksi bölü eksi artı, Y de artı olacak. Z'ye geldik. Z'de kosinüs üç yüz. Kosinüs üç yüz. Bakıyorum dördüncü bölgede kosinüs artı çarpı kotanjant iki yüz. iki yüz üçüncü bölgede kotanjant artı e, kosinüs çarpı bölü sinüstü. Yani eksi ile eksi ne olur? Artı olur. Artı ile artının çarpımı artı olacak. Z artı olacak. Cevap çıktı zaten ama T'de bakalım. Sinüs otuz pozitif. Kotanjant yüz doksan bakıyorum. Eksi ile eksinin bölümü artıdan artı geliyor. Cevap eksi ve diğerleri hepsi artı olacak. Şimdi bir not var. Birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs ve tanjant değerleri artıyor. Kosinüs ve kotanjant değerleri azalıyor. Mesela onun ispatını yapalım. Birinci bölgede çemberi tam çizmesek de olurdu. Mesela diyelim ki şöyle küçük bir açı çizdim. Şurası alfa olsun. Şimdi alfanın yatayı şöyle bir şurayı çizersek şurası sinüs, şuranın tamamı kosinüs. Gördüğünüz gibi açı küçükse kosinüs daha büyük. Peki açıyı büyütelim. Şöyle büyük bir açı olsun. Buranın tamamı. Şöyle baktığımız zaman bu sefer kosinüsü burası, sinüsü de şuranın tamamı. Ne oldu? Açı büyüdükçe sinüs de büyüdü. Açı büyüdükçe kosinüsü küçüldü. Şimdi baktığımız zaman hepsi sinüs. Sinüsün açısı büyüdükçe daha da büyüyor, artıyor. O zaman en büyükleri seksen altı olan C. Sonra otuz beş olan A, sonra da on yedi olan B. C, A, B. D seçeneği doğrudur. Kosinüste de tam tersiydi değil mi? Şöyle açı şu haldeyken şurası kosinüs ne kadar büyük? Açı, bunda başka bir renkle mesela. Açı daha büyük bir açı. Kosinüs gördüğünüz gibi küçülüyor. Açı büyüdükçe küçülüyor. O zaman küçükten büyüğe en büyük açının kosinüsü en küçük olur. Y, sonra X, sonra da Z. Cevap B seçeneğidir.
Evet, burada da A açısı pi bölü altı ile pi bölü dört aralığında olmak üzere sayılarının doğru sıralanışı. Şimdi pi bölü altı yani yüz seksen bölü altı kaçtır? Hemen hesaplayalım. otuz derecedir. yüz seksen bölü dört kaç derecedir? kırk beş derece değil mi? Yani otuz ile kırk beş derece arasında bir açı A açısı. Mesela buradan bir değer verin. otuz ile kırk beş arası kırk derece verin mesela. Şimdi tanjant kırk. Tanjant iki A yani kırk çarpı ikiden seksen. Tanjant üç A yani kırk çarpı üçten yüz yirmi. Şimdi şöyle bir koordinata bakalım. Şurası kırk derece diyelim. kırk derecenin tanjantı şurası oluyor. Geldim seksen dereceye. Şöyle kesiştiği yer. seksen derecenin burası oluyor. O zaman X Y'den küçüktür. Geldim yüz yirmi dereceye. Şimdi yüz yirmi derece doksan, şöyle buranın tamamı yüz yirmi derece. Buraya kaç kaldı? altmış derece mi? Yani şöyle baktığımız zaman aslında şöyle bir şey kaldı. Yine baktığınız zaman kırk daha küçük değil mi? Yani X en küçükleri oldu. Sonra Y, sonra da pardon sonra Z, sonra da Y. En büyükleri Y oldu. X, Z ve Y. Cevap B seçeneğidir. A B C açıları sayıları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hepsi on derece. Şöyle bir koordinat sisteminde şöyle bir on derece çizelim. Şurası on derece olsun. Şimdi on derecenin kosinüsü ve sinüsünü görüyoruz. Tanjantını da çizelim. Şöyle şurası da tanjant oldu. Şimdi baktığın zaman tanjant sinüsten büyük. Kosinüsle sinüsü nasıl yapardık? Kosinüsle sinüs birbirini doksana tamamlıyordu. Yani kosinüs onu sinüs seksen diye yazabilirim. O zaman sinüs seksen sinüs ondan daha büyük. Yani en büyükleri B bir defa. Sonra tanjant on yani C. Sonra da en küçükleri de sinüs on yani A. Cevap B, C, A olur. Sayıların doğru sıralanışı hangisidir? Hepsi yetmiş derece. Şöyle bir yetmiş derece çizelim. Atıyorum burası yetmiş derece olsun. Şimdi şurası kosinüs, şu dik sinüs, şurası tanjant, Atıyorum şurası da kotanjant. Şimdi bunları şöyle yapalım. Hepsini birbirinin cinsine yazalım. Mesela kosinüs on, sinüs yirmi demek. Tanjant kalsın. Kotanjant yetmiş, tanjant yirmi demek. Şimdi sinüs yirmi mi daha küçük, daha büyük? Sinüs yetmiş mi? Sinüs yetmiş daha büyük. O zaman y x'ten büyük. Bir defa en küçükleri x zaten. Tanjant yirmi mi daha büyük? Tanjant yetmiş mi? Tanjant yetmiş daha büyük. O zaman z de t'den büyük. Şimdi z t'den büyük. En küçükleri x olacak. Cevap A seçeneği oluyor. Ne demiş? Sayıların doğru sıralanışı hangisidir demiş. Şimdi pi bölü on iki kaç derece? Bir bakalım. Bir kere on iki, altmış, on beş derece. Pi bölü altı kaç derece? yüz sekseni altıya bölsek otuz derece. on beş ile otuz derece arası bir şey. Mesela yirmi derece alalım. O zaman x ne olur? Sinüs üç A, yani üç çarpı yirmiden altmış derece. Y eşittir kosinüs üç çarpı yirmiden altmış derece. Z eşittir tanjant üç çarpı yirmiden altmış derece. Şimdi tanjant zaten en büyükleri. Kosinüs altmış, sinüs otuza eşit. O zaman y küçük x'ten, x de küçük z'den. Cevap y, x ve z. C seçeneğidir.